Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri, hepinizi kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden, her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Sizleri çok seviyoruz.